Cuma gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Güneş ve Uranüs arasında gergin bir görünüm oluşacak. Bir 3-4 gün dikkat etmenize fayda var. Otorite figürleriyle bu çatışmaya işaret eder. Kuralları yıkmak isteyeceksiniz, asilik yapmak isteyeceksiniz. Ben özgürüm diye ortalığa atacaksınız kendinizi belli ki. Hayatımızda radikal değişiklikler yapmaya doğru çok güçlü istekler duyabilirsiniz. Fakat çok ani, sıra dışı, farklı, marjinal kararlar almamaya bence özen gösterin. Çünkü başınıza birazcık bela alabilir. Günün sonunda mutsuz olabilirsiniz arkadaşlar. Öfke patlamalarına karşı dikkatli olmanızda kontrolsüz ve orantısız tepkiler vermemeye özen gösterin. Tabii ki orantısız zeka kullanabilirsiniz ama orantısız güç kullanmayın arkadaşlar. Yine ne yapacaksınız? Birazcık daha sakin bir tavırla yapmanızda hursuz diye bir kelime yok. Huysuz, panik ve aceleci bir şekilde davranmamanızda bence fayda var. Bazılarınız aniden istifa edebilir, bazılarınız aniden ilişkileri sonlandırabilir ve dengesizce davranmaya karşı eğilimli olabilirsiniz. Sağlık alanında özellikle kalp çarpmalarına, ritim problemlerine dikkatli olmanıza fayda var. Tansiyon bu aralar sizi birazcık yorabilir. Aniden çıkabilir, aniden düşebilir keza. Yine bu aralar özellikle içinde bulunmuş olduğunuz ortamlara ve durumlara ayak uydurmak bir parça zor gelebilir. Eğer ayak uyduramıyorsanız bence çekilin, yalnız kalmanıza fayda var. Tahammül edemediğiniz ortamlarda durmayın arkadaşlar. Kavga ve arıza çıkartabilirsiniz çünkü yeni elektronik aletler almak için hiç uygun bir zaman değil. Bu 4-5 gün hemen bozulabilir, arıza çıkabilir, garantisiyle ilgili problemler keza yaşayabilirsiniz.